1992 yılında okulu bitirdiğimde Azerbaycan yeni bağımsızlığını kazandığı yıllardı ve bizim üniversiteye kabul olduğumuz ilde ilk defa devletten Türkiye'de okumak için bir sınav yapıldı ve ben İstanbul'a, yani Türkiye'ye okumaya giden ilk şanslı 900 kişiden biriydim o yıl. İstanbul Üniversitesi Siyasi Bilimler Fakültesi Uluslararası İlişkiler okudum. Türkiye'de sanırım çok büyük bir okul oldu benim için. Çünkü orada hem okudum hem çalıştım ve gerçekten birçok şeyler kazandım. Ben Azerbaycan'da çok büyük organizasyonlar yapan, uluslararası fuarlar organize eden İTS Caspian ve Caspian Event Organizer şirketlerini yani şu an çalışıyorum ve çok sevdiğim bir iştir. Büyük bir ekibe sahibiz. Yani 20 yıl önce ben geldiğimde şirkette iki kişi çalışıyordu. Ben üçüncüydüm diyebilirim. Ama şu an 60 kişilik bir ekiple yılda 20'den çok ülkenin önemli, ekonomik hayatında çok önemli organizasyonlar olan, fuarlar olan bir faaliyet yapmaktayız. Türkiye'de okuduğum sürece kazandığım önemli bir husus bana göre toplumsal bir sorumluluk duygusu oldu. Bakü'de olduğum sürece biz bir burslu olan birileri olarak burada da eğitim konusunda gençlere nasıl yardımcı olabiliriz diye düşünüyorduk ve bir dostumla başlattığımız 2014 yılından bir projemiz var. Geleceğini Kur projesi. Azerbaycan'ın yani önde giden şirketleri, büyük uluslararası şirketler, Azerbaycan şirketlerinin desteğiyle yıllardır projeyi yapmaktayız. Yani burada ihtiyaclı ailelerden olan gençlerin üniversiteleri kazanmak ve aynı zamanda şahsi inkişafıyla, gelişimiyle bağlı olan bir takım etkinlikler sürdürülüyor ve her yıl 100'den çok genç bu projeden faydalanıyor. Yani bugüne kadar 1500'e kadar genç projeye katılmıştır ve hemen hemen hepsi üniversiteye kazanmıştır. Artık yurt dışında devam eden gençlerimiz var, eğitimlerini devam ettiren, yani çalışan gençler var. Aynı zamanda önemli olan o projeye kendileri de gelip destek oluyorlar ve artık yeni gençlerin seçilmesine yardımcı oluyorlar. Ve söylediğim gibi aslında bu da bana göre Türkiye'de okumamın bir sonucu olarak ben görüyorum.